Açıkçası o dönem bakanlıkta yaptığım Türkiye Barolar Birliği Sayın Başkanı bu anlamda bir tasarruf olacak idiyse bizim siyasilerden bekleyeceğimiz şey genelgelerle veya valiliklere vermiş oldukları talimatlar neticesinde gerçekleşen Hıfzıssıhha Kurulu kararlarıyla değil, avukatlık kanununda yapılacak olan bir geçici madde düzenlemesiyle ne zamana ertelemek istiyorlarsa gerekçesiyle birlikte o tarihi erteleselerdi. Böylelikle en azından hukuka uygun olmayabilirdi. Gerekçesi belki bizi tatmin etmeyebilirdi ama kanuna uygun olurdu. Aynen 15 Temmuz'da geçen avukatlık kanunu değişiklikleri nasıl içimize sinmediyse bile, nasıl reddettiysek bile uygulamak zorunluluğumuz vardı ve uyguladık ve uyguluyoruz. O yasal değişiklik de bizi tatmin etmemiş olsa bile yine uygulardık. En azından kanuna uygun bir düzenleme olurdu. Ama maalesef uzun süre kanun hükmünde kararnamelerle, sonra kararnamelerle yönetilen ülkemiz artık genelgelerle yönetilmeye başlandı. Bir hukuk insanı olarak bu bizi çok derinden yaralıyor. Temsil ettiğim kurum anlamında da üzüntülerimi en üst seviyeye çıkarıyor ve meslektaşlarımıza da diyecek bir söz, söyleyecek bir söz bulamıyoruz. Sahaya inmiş, aylardır çalışan, seçim çalışmaları yapan meslektaşlarımıza da onların emeklerine de ciddi bir haksızlık yapıldığını düşünüyoruz. Bizim görev süremiz 2 gün sonra dolacak, ancak bu erteleme kararları nedeniyle aday olmamıza, belki yeniden seçilme ihtimalimiz olmasına rağmen seçilmeden bu makamı adeta işgal etmişçesine görev yapmamız beklenecek. Bunun da meslektaşlarımıza, onların oylarına bir saygısızlık olduğunu düşünüyoruz. Seçmen iradesine bir saygısızlık olduğunu düşünüyoruz. Demokrasiye karşı bir yanlış içerisinde bir yanlış hareket yapıldığını düşünüyoruz. Ama bizim bu düşündüklerimizi dediğim gibi ne siyasiler ne de ileri gelen bürokratlar düşünmüyor. İçimizi acıtan bir şey de bu kararın oy birliğiyle çıkmış olması Bursa'da. Gerçekten birçok ilimizde genel anlamda bir uygulama yapılmadığı, sadece meslek odalarına yönelik bir uygulama yapıldığı için muhalefet şerhleriyle çıktı bu kararlar en azından. Ama Bursa'da maalesef bütün bileşenleriyle İl Hıfzıssıhha Kurulu bize göre sınıfta kaldı. Kendi bilimsel görüşlerini olduğu gibi yansıtmadılar ve sadece genelgeye uymakla yükümlü hissettiler diye düşünüyoruz kendilerini.
Kanuna karşı böyle bir karar alınmasını ben sindiremedim. Hayatım boyunca da sindiremeyeceğim. Bununla ilgili bütün hukuki mecralarda hakkımızı da aramaya devam edeceğiz. Bizim inatla verilen kararlara hele sağlık söz konusu olduğunda karşı durmak gibi bir niyetimiz hiçbir zaman yok. Ama yasanın bize yüklediği yükümlülükleri de yerine getirmemiz mecburi. Adeta bizi idari karar ve yasa ikisinin arasına sıkıştırdılar. Hani bir taraf cehennem, bir taraf Sırat Köprüsü gibi, hangisini seçerseniz seçin gittiğiniz nokta aynı yere gidiyor. O anlamda biz bir hukuki çıkış yolu, çıkış noktası arıyoruz. Bizim yaptığımız şey etkinlik değil, düğün değil, dernek değil, asker uğurlaması değil, yasadan kaynaklanan bir mecburiyet. Bu anlamda bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de beklediğimiz şudur ki, İçişleri Bakanlığı hangi saikle bu genelgeyi çıkardıysa onun gerekçesine yazmak suretiyle acilen bir yasal değişiklik yapmalıdır ve önümüze net bir tarih koymalıdır.